Evet, Pro Man erkekler için ve bayanlar için. Genelde kürler hazırlanırken biz bu ayrıma dikkat ederiz. Neden? Çünkü erkeklerde testosteron, bayanlarda ise östrojen daha yüksektir. Bu anlamda mesela erkeklerde prostat şikayetlerine karşı kullanacağınız bitkiler ısırgandır, kırkkilittir, yakıotudur ve zeytin yaprağı. Bu dört tane bitkiyi biz gene ne yapıyoruz? Holistik olarak kullanıyoruz. Yani bu bitkilere bütüncül bakıyoruz. Efendim, zeytin yaprağının içerisinde şu etken madde var. İşte kırk kilit bitkisi, yani Equisetum arvense bitkisinin içerisinde ekuetin var deyip onu esas almıyoruz. Hepsi bir bütün olarak. Ancak burada dikkat etmeniz gereken, değerli izleyicilerimizin bilmesi gereken şu. Mesela bu dört tane bitki, zeytin yaprağı, kırk kilit, ısırgan ve yakıotu. Bunları eşit oranda karıştıramazsınız. Bunların kendi aralarında bir oran var. O orantıyı yakalayacaksınız. Yani onu bilmeniz lazım. İşte o zaman tedavi edici gücü veya destekleyici gücü prostatitte, yani prostatit, unutmayın, sonu itle biten her şey iltihaplanma, yani enfeksiyon demektir. Faranjit, boğaz enfeksiyonu, tonsilit, bademcik iltihaplanması, işte hepatit, karaciğer iltihaplanması gibi, nefrit, nefro böbrek demektir, böbrek iltihaplanması. İşte burada prostatit de prostat içi iltihaplanmaya karşı Pro Man bulunmaz bir destekleyicidir. Bunun dışında iyi huylu prostat büyümesi var. Yani otuz yaşından sonra genelde erkeklerde prostat yavaş yavaş büyümeye başlar. Evet, işte bunu önlemek gerekir. Çünkü geceleri sık sık idrara kalkarlar. Mesaneyi tam boşaltamadıkları için sıkıntı yaşamaya başlarlar.
Prostat kanserine karşı da önleyicidir. Önleyici ve koruyucudur. Bunun da bilinmesinde fayda var. Yani bu Pro Man genel olarak genel bakış açısıyla baktığımızda prostat şikayetlerinde önleyici ve koruyucu ve destekleyici önemli bir etkisi vardır.